Evet, 6. maçımıza geçelim. Tamam, kadroda herhangi bir sıkıntı yok. Aklım hep kondisyona gidiyor. 42 MS herhalde bug oldu, bir şey oldu. Bakalım nasıl bir kadrosu var rakibimizin. Evet. Harika. Kante, De Jong sıkıntı. Ansu Fati, Werner sıkıntı. Defansı soldan gidemeyeceğiz. Yani sağ taraftan gidemeyeceğiz. Mendy var. Arnold'un tarafından deneyebiliriz. Pası kapattım. Yani o yapabileceğim en iyi şeyi yaptığımı düşünüyorum ama maalesef yedik golü. Israrla sol taraftan gitmeye çalışıyorum. Lan gittik, bu sefer de adam ağır kaldı ya. Penaltı tabi abi, kırmızı hem de ya. Penaltı. Şu Gomez'i atın hocam. Lütfen Gomez'i atın ya. Penaltıcımız iş başında. Penaltıcımız. Penaltıcımız geri döndü be. Bu Ansu Fati'yi yapmak kimin aklına geldiyse Allah kahretsin. Kim dedi bunu? Bu SBC'yi getirelim diye kim dedi gerçekten? Mendy yok, yürü. Mendy yok, yürü. De Jong falan sana yetişemez. Ama o yetişir. Olacak, olacak, olacak. Sakin. Sakinlik lazım. Bizim ihtiyacımız olan şey rakibimiz yine klasik. Hiçbir şey oynamıyor. Sadece adam kaçırmaya çalışıyor. Neymar, Neymar, Neymar. Çok güzel. Neymar yok etti. Harika durduk. Harika. İyi toparladık orada. Abi Neymar'a ya. Vallahi Neymar'a ya. Kaçtı orada, gördüm. Yiyeceğiz ya. Gerçekten yiyeceğiz. Ben hissediyorum.
Harikasın. Benim hatam. Çok iyi. Çok iyi durduk önünde. Rakibimize şu ana kadar boş alan vermiyoruz. Böyle devam. Çok iyi Neymar. Götür. Götür götür götür. De Jong ya. Yetişmemesi lazım artık sana. Abi yok ya. Gittik. Gittik. Güzel. Güzel. Bitirdik. Ama orada De Jong'un Neymar'ı yakalaması gerçekten çok saçmaydı. Yani ne kadar yorulmuş da olursa olsun De Jong da yoruldu. Yani Neymar yorulduysa De Jong da yoruldu ama öyle olmuyor işte. İşte Gomez'in o ufak driblingleri. Bırakmadı topu. Biraz da şans. Rakibimiz 14 şut mu çekti? Allah Allah. Ha doğru çekti ama doğru. Hepsi ya bana çarptı ya şeye gitti. Out'a falan gitti. 41 milisaniye diyor. Acaba ya bizde mi bir sıkıntı var yoksa genel olarak şu anda herkeste mi öyle? Hep 42. 42 41. Evet, güzel bir kadro geldi. 4-1-2-1-2 oynuyor büyük ihtimal. Çünkü 3 tane orta sahası var. Sissoko, Partey, Alan orta saha. Bale forvet arkasıdır büyük ihtimal. Ya da Dembele forvet arkasıdır. Martial ve Bale da forvet.
Today enter the field.
Belki de başka bir taktikte oynuyordur bilmiyorum ama 3 orta saha olunca genelde 4-1-2-1-2 olur. İçinden geçti ya. Yapma onu. Yukarıda yapma onu işte. İçinden geçti.
Goal.
Yeter artık.
Fabinho. Gerçekten beni çok yoruyorsun. Ya Fabinho gerçekten beni çok yoruyor. Haftaya olan VL'ye kadar Fabinho'nun kesinlikle değişmesi lazım. Paketlerden bir şey çıksın çıkmasın para biriktirip alanı alacağım. Başka türlü olmayacak çünkü. Abi ya hangi birini atacaksın? Gerçekten kalenin önündesin Neymar ya. Ben acaba taktiğimi mi değiştirsem ya? Adamlar iki pasta benim orta sahamı geçiyor. Bomboş. Bomboş. Bomboş abi. Thomas'a gol attırıyoruz. Bomboş. Neymar'a bak. Nereye gidiyorsun Neymar ya? Az önceki pozisyonda Neymar'ın soluna güvenmemiştim. Ama tabii ki saçmaladım yani. Açarsan baskıyı yersin. Yapacak bir şey yok. Baskıyı açarsak yeriz. Ya çünkü adamlar adil değil ya. Promes ne yapıyorsun oğlum? Baksana abi. Partey neler yapıyor? Bizim hücumcu dediğimiz Paulinho şut çekemiyor. İşte bunları karşılaştırınca insan sinirleniyor. Ya Paulinho'nun şuta bakın. Ya bir de Partey'in bakın. Partey'in kaç? 70'lerde falan. Yok ama atamıyor. Partey yapıştırıyor, zımbalıyor kaleye. Yerden vuruyor bir de. Bizim Paulinho kaçırıyor. Alamayız. Aldırmazlar.
Goal for the hosts, number 10,
Abi tamam hadi o kaçırdı ya. Benim aşağı tarafım nerede abi ya? Bu aşağısı nerede? Ya hadi tamam bek gitti. Aşağısı nerede kardeşim? Abi benim de başıma geldi oluyor. Ben oynarken rakibimin de başına geldi oluyor. Ama hiç ben bu kadarını görmüyorum. Lan şeyiniz bile bozuk. Pozisyon tekrarınız bile bozuk be kardeşim. Şuraya bak, pozisyon tekrarı yapamıyorsun. Bu oyundan ne bekliyorsunuz ki? Nasıl geçiyorsun? Ya ne yapayım? Ben orada almak için daha ne yapayım? Kareye bassam. Kareye basıyorum zaten. Şurada <laughs> beşliğinden geçiyor abi ya. Kareye bassak penaltı. Orada daha nasıl almam gerekiyor topu? Ya burada mesela şey nerede? Eder Militao yukarıda ne yapıyor? Ha, bunu gösteriyor. Burada ne yapıyor Eder Militao? Hadi bek gitti. Eder Militao ne yapıyor orada? Acilen patch gelmesi lazım bu oyuna. Yoksa herkes kafayı yiyecek Weekend League'de. Benim 6 şutum vardı. 6'sı da kaleyi buldu. Gol yok. Adamın 5 şutu vardı. 4 gol attı. Bakalım düzeldi mi MS sorunu? Düzelmedi. Tamam, böyle demek ki yapacak bir şey yok. Ya bug oldu ya da gerçekten hani yoğunluktan dolayı 42'ye düştü. Evet, şu Gomez'i zaten görmesek olmaz. Evet, Sivasspor. Rakibimiz Türk. Acaba Neymar'ı satıp gerçekten şöyle bir kadro kursam mı ya? Ama yok, Neymar bana lazım. Ama Neymar'ı satıp Mbappe'yi almayı düşünüyorum. Çok güzel yere çıkardın Neymar. Abi bu Gabriel Jesus'la biz ne yapacağız ya? Yok etti. Artık gol kaçırıp gol yemekten yoruldum. Offside. Açın abi, açın. Defansı açın. Öyle tutmayın ya. Defansı açalım da adam gol atsın. Paulinho'dan da nefret ettim. Yani hepsinden nefret ettim. Yok, hepsinden nefret ettim ya.
Evet, rakibimizin 3 şutu var. 3'ü de gol oldu. Yine pozisyon bizde ama rakiplerimiz arkaya paslarla bizi yok ediyor. Buna hala bir çözüm bulamadım. Yani 13. bölüm artık. Ama hala bir çözüm bulamadım. Oraya değil ki. Oraya değil ama yani aşağı dışarı. Benim hatam. Bak bu benim hatam. Eyvallah. Bu benim hatam. Orada adamı seçer seçmez yanlış hamle yaptım çünkü. Oyuncuyu kilitledi. Bıktım. Bıktım. Gerçekten şu yani kalenin önünde vurulan topların engellenmesinden, engellemese bile kaçırılmasından bıktım ya. Kaçırmayın kardeşim şunları artık. Ne yapayım? Daha kalenin içine kadar getiriyorum sizi. Ne yapayım? Ya Fabinho'ya bak. Bir aldığın bir topu verme artık ya. Kullan kardeşim, ne bekletiyorsun bu kadar? Şuraya bak, topları çeviriyoruz ya, bizde de kalmıyor. Ben anlamadım ki. Sonra yiyorsun abi işte, bizde kalmayınca yiyorsun böyle.
Goal for the visitors, number 10, Neymar.
Bak ayakla ne güzel çeviriyorsun adama. Kafayla niye yapamıyorsun bunu? Kafasız mısın sen? <laughs> Vurma vurma. Niye vuracaksın ki? Hiç gerek yok. Vurma, gol falan atarsın. Hiç vurma.
Bak adamlar ne güzel atıyor. Oh tertemiz. İşte ya ben şu pozisyondan sonra herhalde bir şey söylememe gerek yok. Yine atamadık. Atmadı daha doğrusu ve gol yedik. Hep aynı şey çünkü. Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Gerçekten artık maçların kaderi olduğuna inanmaya başladım ya. Bu maçın önceden sonucunun belirlendiğini düşünüyorum. Vurmuyor abi, adam vurmuyor. Vurmuyor. Burasıyla kontrol ediyor. Vur yok. Bu kontrol edecek. Tamam kafa vur yok. Onu da vurmuyor. İlla kontrol edecek. Yazık oldu. Şu son iki maç yazık oldu. Hep aynı şey ya. Vallahi hep aynı şey. Yani şu istatistiklere baktığınız zaman her şey denk. Neredeyse adamın bizden iki tane fazla şutu var ama 5 golü var. Bizim 2 golümüz var. Bir tek şu golü güzeldi. Orada zaten dengem bozuldu. Çok çabuk aldı yani. O şurada çok çabuk aldı. Orayı tahmin edemedim. Onun dışındakilerin hepsi zaten arkaya attığı paslar. MS'e de bir şey oldu. Sürekli 42, 47 bir şey oldu yani. 22'lerde oynuyorduk. O oyunun akıcılığı da gitti. Benim bu defans olayını halletmem lazım. Yani ya oraya Gomez falan lazım. Renan Lodi de artık çok yetersiz kalıyor. Hadi sağ beki hallettik ama Renan Lodi yetişemiyor ki.
Today, enter the field.
Oraya bir Mendy falan bir şeyler halletmem lazım. Neyse ikinci VL'ye daha iyi olacağız gibime geliyor. Ya çünkü maçlar çok umutsuz değil. Şu ana kadar öyle bizi eze eze yenen bir rakibimiz olmadı. Saçmaladım. İkidir pozisyonları harcıyorum. Bu ne demek? Gol yiyeceğiz demek. Ben geçen sene FIFA 20'de Weekend League'de hep böyle 17-20 galibiyet arası alıyordum. Elit yaparsak güzel olur. Bu sefer harcamadık.
Goal for the visitors.
Defansımızın iyi olduğunu düşünüyorum. Atakta biraz daha sabırlı oynamak lazım. Belki bir taktik değişikliği daha iyi olur. Çünkü topu ileri attığım zaman sadece ilerideki iki kişi kalıyor. Yani diğerleri gelemiyor. Onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O zaman da işte olmuyor. İki kişiyle yapabileceğim şeyler sınırlı. Destek beklemek gerekiyor ama MDO'lar çok geride kalıyor. Ama aksi bir şekilde defansta da hiç yoklar. Onu bir türlü çözemedim.
Yine aynı şey. Yine aynı şey. Hep aynı şey. Bu olacak. Bu hep olacak. Hep aynı şey. Oraya Mendy almadığım sürece bu olacak. Mendy aldığımda da olacak ama belki daha az olacak. Oradasın biliyorsun. Adamın yapacağını biliyorsun. Orada 45 derece fake shot yapacak. Alamıyorsun ama. Çok iyi oynadı. Çok sağlam oynadı.
Goal for the hosts, number 9.
Helal olsun. Çok hızlı gelişti bir de. Ya abi bırak ya. Vallahi şu oyunu bırak ya. Neymar'a nereye atıyorsun ya? Allah kahretmesin seni. Neymar yukarıdan bomboş koşuyordu. Acil patch. Çok acil patch. Şimdi anlıyorum neden FUT Champions'a ilk 200 koyduklarını. Çünkü ilk 100'e girmek o kadar zor olacak ki. İmkansız ya. Çok zor. Çok zor. Ya bu oyunda gol yememek imkansız. Ya atarsınız o ayrı ama emin olun gol yiyeceksiniz. Arayı kapat kapat. Sen o köşeyi kapat. O geçecek oradan. Neymar çünkü o. Ah be Neymar. Zouma'ya bak, helal olsun. Çok büyük hata. Çok büyük hata yaptı. Niye üstüne vuruyorsun ki? Hayır, niye üstüne vuruyorsun? En arkaya açmıştım. Yemin ediyorum en arkaya açmıştım. Bomboştu çünkü. Oo, bomboş. Bomboş kaldı. Yazık ediyoruz.
Kaçır Neymar, kaçır. Sen kaçır. Sen kaçır. Sıkıntı yok. Sen sürekli kaçır. Sağım 5, solum 5. Önüm boş. Ama yok, sen kaçır. Yani biz daha iyiydik. Topa sahip olma rakibimizin daha iyiymiş. Ama hep aynı şeyleri yaptığı için defansımızda rahattık. Sürekli koşmaya çalışıyordu ve fake shot deniyordu. Evet, son maçımıza geçelim. 10. maçımız. Güzel kadro. Yine Gomez ya. Vallahi Gomez herkese çıkıyor abi. Herkese çıkıyor. Ben de alacağım. Kaleciyi çekti orada. Evet, kaleciyi çekmiş.
Goal for the host.
Sonra şans önümüzde kaldı. Bana olsa delirmiştim. Ya iğrenç bir gol. Aynı bunun gibi. Gol olsaydı iğrenç bir gol olacaktı. Neymar gitti. Neymar harika geçti. Neymar, Neymar. Sen var ya, sen ya bak, bu oyun akıl almaz ya. Bu oyun yok. Bu oyundan bir cacık olmaz, ben size söyleyeyim. Analoğu herhalde daha şey yapmam lazım. Everest'te falan çekmem lazım. Daha nereye yukarı atman için ne yapayım? Nereye çekeyim? Adam baskıyı da açtı. Her taraf bomboş. Aynı nasıl bizde oluyorsa. Vinicius. Gomez. Harika. Ya işte ama Gomez falan olunca bunları yapamıyorsun ki. Geçirmiyor. Adam yanında mıknatıs gibi direkt alıyor.
Neymar hat-trick mi yaptı bilmiyorum ama güzel bir golle oyununu süsledi.
For the host.
Yani şimdi bu adam şu golleri tamamen baskı açtığı için yedi. Aynı benim yaptığım gibi ben de baskı açıyorum. Atamazsak zaten farka gidiyor maç. İşte Neymar, nedense seni hiç önceki maçlarda göremedik böyle. Şimdi artık fark 4 olmuş, 5 olmuş, yapıyorsun şovunu. Yapsana 1-1 iken 2-1 iken. Evet, 10 maç yaptık, 6'sını kazandık, 4'ünü kaybettik. Yani kötü bir başlangıç oldu. Ama kadronun biraz toparlanmasıyla bence önümüzdeki VL'lerde daha iyi olacağız. Büyük bir ihtimal 5-5 atacağım videoları. 20 maçımız kaldı. Onları da tamamlayacağım. Yani cumartesi, pazar, pazartesi hafta sonundaki maçlarımın özetleri olacak. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Hepinize de VL'de başarılar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.